Evet, Ego Tek Teker'in düzenlediği etkinlikte beraberiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Selamlar, merhabalar, Ulaş Tamer ben. Denizli'den geliyorum bu etkinlik için. Heyecanlıyız. Ee, sağ olsun e, arkadaşlar bizi çağırdılar, kırmadık, geldik. Ve bayağı da yorgunuz ve çok da güzel bir ortammış. İlk defa geliyorum Kemerburgaz. Görülmeye değer bir yer. Herkesi de buraya davet ediyoruz.
Elektrikli tek teker kullanıcısısınız. Ee, hangi modeli kullanıyorsunuz? Biraz bahsedebilir misiniz bundan?
Kingsong on dört D, e, bu işin atom karıncası denir. Hem ebadı küçüktür hem de hızı güçlüdür. E, kompakt bir ürün. E, ilk ben onunla başladım. Esasında bir ara üründü başlama açısından. Ama bir tavsiyeyle dediler ki abi sen bu işi çok hızlı yapabileceğini gösteriyorsun. Bize bu konuda da gereken o inancı verdin. Sen on dört D ile başla, pişman olmayacaksın dediler. Ben çok memnunum. on dört D çok özel bir cihaz. Ee, Bluetooth özelliği var. Ee, cep telefonuna bağladıktan sonra müzik dinleyebiliyorsun, YouTube dinleyebiliyorsun, telefonla görüşebiliyorsun. Ee, sana yolda yoldaşlık yapan her şeyi yapabiliyor. Ben buna tek teker Tesla diyorum. Yani bu benim kendi e, terminolojim açıkçası. Herkes elektrikli araba alamayabilir ama elektrikli tek teker alabilir. Elektrikli tek teker on dört D e, günlük hayatında bir yerden bir yere götürmede ciddi anlamda insanların ihtiyacını gören, fazlasıyla e, konforlu bir ürün. Yeni ürünlerimiz de geldi. Onun lansmanındayız şu anda. E, onlar tabii bambaşka, büyüdükçe daha da farklılaşıyor. Ama şarjı da e, son derece yeterli. kırk kilometre mesafesi var. E, kırk kilometre sürate ulaşıyor ama biz onu yaklaşık otuz kilometre ile sınırlandırdık. Tabii kasklarımızı ve koruyucu malzemelerimizi takmadan kullandırmamaya özen gösteriyoruz yakın çevremizde. İnsanları da bu arada Denizli'ye davet ediyoruz. Denizli'de de bunun hem tanıtımını aynı zamanda İstanbul'dan sonra, İzmir'den sonra güçlü bir şekilde yapmaya özen gösteriyoruz. Ve yakında öğrencileri de bu konuda eğiterek tek tekerci yapacağız inşallah.
Denizli'de peki e, kullanım oranı nedir? Ne kadar bir tek teker kullanım oranı var?
Şu anda on adet kişi kullanmaya başladı. Scooterlar da e, zaten oldukça yaygındı. Daha da yaygınlaşıyor. Yani ekip olarak gezdiğinizde, sizi kitleler olarak gördüğünde insanlar o zaman daha özgüvenleri geliyor. Bu tek tekerin e, tabii en büyük e, dezavantajı insanlar baktığında işte ben kullanamam, düşer, düşersem ne olur, elimi gözümü e, kırabilirim, e, bacağımı kırabilirim, sonra hayatıma devam edemem kaygısı oluştuğu için. Bunun çift lastikli olanı var. Başlangıç paketi. Biz onunla üzerinde eğitim veriyoruz. O zaten dik duruyor açıldıktan sonra.
Ve e, kullanmaya başladıktan sonra kişi yaklaşık bir beş dakika sonra diyor ki ha ben bunu esasında yapabilirmişim diyor. Ve o özgüven gelerek ikinci lastiğe, yani tek lastikli olana alıyoruz ve çok kısa sürede öğreniyor. Şu anda Denizli'de üç yıldır bunun üzerine çalışıyoruz. İlk başta insanlar çok tepki gösteriyorlardı. Biz sayıyı adap-, e, arttırmada biraz tabii ilk başlangıç her şeyin, her işin olduğu gibi zor. E, bunda da zorlandık ama şimdi sayıyı arttırdık. E, yakında e, Denizli bir tek teker şehri olacak. Ben buna inanıyorum.
Evet, günümüzde artık e, mikromobilite araçlar oldukça yaygınlaşmaya başladı tüm dünyada. Siz bu sektörün gelişimi hakkında öngörülerde bulun- bulunursanız e, neler düşünüyorsunuz?
Şöyle, ben hep şu örneği veriyorum. Mikromobilite e, dünyanın en önemli ulaşım e, aparatları olacak bence. Yani ilk bize böyle te- tuşlu telefon kullanırken e, bir cihaz getirmişlerdi. Markası elma olan. E, o cihazı gösterdiklerinde, dokunmatik ekranı gösterdiklerinde insanlar şey demişti. Bu telefon e, kullanılmaz, bu telefon çok önemsenmez demişti. İnsanlar hep herkes tepki göstermiş. Çünkü alışkanlıkları tuşlu üzerineydi. Ben aynı örneği veriyorum. Şu an tuşlu telefondan o dokunmatik ilk akıllı telefona geçiş diyorum. Yani gördüğümüz bu tek tekerler ya da mikromobilite araçları şu anda yeni nesil akıllı telefon gibi algılayabiliriz. Herkesin bir gün mikromobilite aracı olacak diyorum ben.
Muhakkak olmazsa olmaz haline gelecek diye düşünüyoruz biz de. Peki mikromobilite net olarak çalışmalarımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sizi tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde e, insanlar bilinçleniyor. Sadece Türkiye değil, dünya bilinçleniyor. Çok önemli bir görevi üstleniyorsunuz. E, tebrik ediyoruz, gurur duyuyoruz sizinle. Gerçekten o sayede insanlar yeniliklerden haberdar olabiliyor. Teknolojiden haberdar olabiliyor ve birebir kullanıcıdan alınan bilgilerle, bizden almış olduğunuz bilgilerle diğer kullanıcıların önü açılabiliyor. Çok önemli bir görev bence.
Peki, teşekkür ediyoruz. Keyifli bir e, organizasyon e, geçirmeniz dileğiyle diyoruz.
Teşekkür ederiz. Tanışma çok memnun oldum.
Enerji. Enerji.